Şifasız bir talihim, dermansız bir derdim var. Sanki bunlar yetmez gibi bir de yardan zulüm var. Sanki bunlar yetmez gibi bir de yardan zulüm var. Nasıl yanmam, nasıl ağlamam, her gün işim nasıl kahrolmam. Nasıl yanmam, nasıl ağlamam, her gün işim nasıl kahrolmam. Yağmur duası ettin giderken gözlerime, yoksa gözlerimde yaşın ne işi vardı? Ne yaptın ettinse ben benden gittim, yoksa saçımda beyazın ne işi vardı? Bana ümit vermeseydin, terk edip de gitmeseydin, seni böyle sevmeseydim. Dermansız dertlerin bende ne işi vardı? Dermansız dertlerin bende ne işi vardı?